Şirketimizin otuz sekiz adet araç kiralama hizmeti alım işine hoş geldiniz. Ee, ihalemizin kayıt numarası iki bin yirmi bire yüz altmış iki bin beş yüz seksen dörttür. İhalemiz için on üç adet firma doküman satın almıştır. sekiz adet firmamız teklif sunmuştur. Sırasıyla dosyalarımızı size gösterip ihale zarflarının kontrolünü sağlayacağız. Sonrasında da teklifleri okumaya başlayacağız. Sırayla buradan mı başlıyoruz? Veriliş sırasına göre okuyorum, gösteriyorum zarfları. Turmobil Turizm Rente, Rentekar Taşımacılık ve Nakliyat Sanayi Ticaret Limited Şirketi. Adresini yazmış, şirketimizin adını yazmış, ihale kayıt numarasını yazmış ve doğru yazmış, işin adını yazmış ve bir numaralı, bir numaralı teklif sahibimiz Turmobil zarfı kapalı olarak sunmuştur. Açmaya başlayın. İkinci teklif veren firmamız Desiva İnşaat Gıda Otomotiv Medikal İlaç İthalat İhracat Sanayi ve Ticaret Limited Şirketi. Adresini yazmış, şirketimizin adını yazmış, şirketimizin adresi, işin adı ve ihale kayıt numarasını yazmış. Kaşeli kapalı olarak sunmuştur. Burada. Üçüncü firmamız Ankara Otomotiv Servis Hizmetleri İnşaat Sanayi ve Ticaret A Ş. Kendi adresini yazmış. Şirketimizin adı, adresi, işin adı uygundur. Kayıt numarası şurada. Zarf kapalı olarak sunulmuştur. Kaşeli kapalı.
Kontrolünü başlıyorum.
Biz açmaya başlayalım. Dördüncü firmamız Destina Turizm Taşımacılık Limited Şirketi. Şirketimizin adı, adresi, ihale kayıt numarası, işimizin adı ve kendi adresini yazmıştır. Kapalı olarak sunmuştur. Kaşeli kapalı.
Beşinci firmamız Deniz Nakliye Gıda Tekstil İç ve Dış Ticaret Limite Şirketi. Şirketimizin adı, adresi, ihale kayıt numarası, ihale tarih saati, işin adı, kaşeli kapalı olarak buradadır. Şöyle. Altıncı istekli firmamız Nova Seyahat, Nova Oto Kiralama Turizm İnşaat Sanayi ve Ticaret Limite Şirketi. İhale kayıt numarası, ihalenin tarihi, saati, şirketimizin adı, kaşeli, imzalı ve kapalı olarak sunmuştur. Yedinci firmamız Özer Tur Taşımacılık Limited Şirketi. Adresi, telefon iletişim bilgileri, telefon numarası, ihale kayıt numarası, işin adı, şirketimizin adı ve adresini yazmış. Kaşeli imzalı kapalı olarak sunmuştur. Son firmamız, sekizinci firmamız Karayel Nakliye Organizasyon Temizlik Gıda Turizm Tekstil Sanayi ve Ticaret Limited Şirketi. Adresi, telefon numarası, şirketimizin adı, işin adı ve ihale kayıt numarası kaşeli imzalı kapalı olarak sunmuştur. Arkadaşlarımız teklif mektuplarının
Şu bir numara bu şekilde koyalım. Bunları okuyabilirsiniz.
içeriğini ve teminat mektuplarının tutarlarını ve tarihlerini kontrol ettikten sonra zarflara okumaya başlayacağız. Zarf mı istiyorsun?
Bunları öne mi alalım?
Hı?
Bunları öne mi alalım?
Öne al.
Teklif mektubu da şey koyuyoruz. Şuraya koydum, çıkarttım. Çıkarttım mı? O bir numara. Diğerlerini arkasına koyarız.
Tamam. Birkaç tane verin, ondan sonra bakalım.
Hepsi bitince okuyalım isterseniz. Sıra numarasına göre.
Sıraya göre başlayalım.
Tamam mı? Şöyle.
Şey yok herhalde. Teminat.
Üç kısmı teklif yapmış herhalde.
Tamam. Tamam.
Testine tamam. Şunları da tamam.
Şuna
Burada beş numara.
bir dakika dur.
Beş sırada.
Ben şuraya yazdım beş numara.
Ankara'yı ben alacağım. Ankara nerede? Bir dakika.
seksen sekiz numara. Şöyle mektup yatırmış. Geri kalan da. Bir dakika. Mektup yetmiyor. yüz seksen yedi, altı yüz. yüz on altı bin altı yüz seksen sekiz. yüz lira bu. Oho, kaç lira? Başka? Başka mı var? Bir de şu var. on yedi bin.
Bizim İ B A N numaramız tutuyor mu? Neyse mektup paraya işte.
Tamam.
Sıra numarasını gizleyecek misin yoksa?
Dizdim. Onun altına koy.
Gizleyecek kardeşim.
Birinci firmamız Turmobil Turizm Limited Şirketi. Teminat mektubu, teminat mektubu teyit formu, birim fiyat teklif cetveli, adres beyanı, Ticaret Sicil Müdürlüğü'nden ticaret sicil kaydı, ortaklık durum belgesi, oda kayıt sicil sureti, imza beyannamesi, Okan Başak adına vekaletname, bu da imza sirküleri, kasko değer cetveli.
Şimdi geçici teminat var mı?
Hı? Ha, geçici teminatı, geçici teminat mektubu Ziraat Bankası'ndan alınmış otuz yedi iki bin yirmi bir tarihine kadar geçerli olmak kaydıyla yüz yetmiş bin lira var.
Geçici teminat var.
İkincisi Desiva Limited şirketi. Birim fiyat teklif cetveli, kasko değer cetveli, ihale dokümanının satın alındığına ilişkin form. Bunu da göremedim bunu.
Müdürüm bizim listemiz şey zaten. Ee, tebliğ doğru.
Alındığını bizde, bizde teyitli mi?
Doğru.
Tamam.
Kasko derecesi mi?
Efendim?
Şu, şu. Kasko derecesi mi dedim?
Yok, tamam. Burada ben gözümden kaçırmışım. Tahsilat makbuzu burada. Desiva'ya geçtik. Birim fiyat teklif cetveli, kasko değer cetveli, ihale dokümanı satın alındığına ilişkin form burada. Oda kayıt sicil sureti, Ticaret Sicil Gazetesi, vekaletname,
Arkasında imza var.
imza beyannamesi, İmza sirküleri. Burada vekaleti veren imza sirküleri. Ortaklık durum belgesi. İş Bankası'ndan alınmış beş sekiz iki bin yirmi bir tarihine kadar geçerli yüz otuz beş bin T L'lik teminat mektubu. Ankara Otomotiv birim fiyat teklif cetveli Halk Bankası'ndan alınmış bir yedi iki bin yirmi bir tarihine kadar geçerli elli beş bin T L tutarında teminat mektubu. Teminat mektubunun teyidi, oda kayıt sureti, imza beyannamesi, arkasında vekaletname, vekaletnamenin imza sirküleri, ortaklık bilgileri yönet durum belgesi, kasko değer cetvelini söyledik. Makbuzu var mı? Bizden aldı mı şeyi?
Almış oluyor. Ankara.
Tamam. Dördüncü firmamız Destina Turizm. Birim fiyat teklif cetveli, ticaret sicil gazeteleri, teminat mektubu yüz seksen bin T L tutarında on iki yedi iki bin yirmi bir tarihine kadar geçerli Garanti Bankası'ndan alınmış teminat mektubu. Teminat mektubunun teyidi, adres beyanı, ortaklık durum belgesi, imza sirküleri, kasko değer cetveli eklerini koymuşlar. İhale dokümanının satın alındığına ilişkin form ve tahsilat makbuzu burada. Deniz Nakliye, Şekerbank'tan alınmış yüz seksen bin T L tutarında teminat mektubu on altı yedi iki bin yirmi bir tarihine kadar geçerli. Birim fiyat teklif cetveli, kasko değer kodu cetveli, iş bitirme belgesi, oda kayıt sicil sureti, imza sirküleri, ortaklık durum belgesi. Altıncı firmamız Nova Seya, Nova Limited şirketi, oto kiralama. Nakit yatırmış, Ziraat Bankası'ndan E F T yapılarak hesabımıza otuz dört bin sekiz yüz iki lira otuz altı kuruş nakit olarak yatırılmış. İmza sirküleri, birim fiyat teklif cetveli, oda kayıt sicil sureti, ihale durum belgesi, ticaret sicil gazeteleri, ortaklık durum belgesi, kasko değer cetveli, kasko kodu değer cetveli, ihale dokümanının satın alındığına dair form.
Özer Tur, birim fiyat teklif mektubu ve cetveli, geçici teminat mektubu Albaraka'dan alınmış, iki yüz beş bin T L tutarında ve otuz yedi iki bin yirmi bir tarihine kadar geçerli. İhale dokümanının satın alındığına dair form, oda kayıt sicil sureti, imza sirküleri, ticaret sicil gazetesi, ortaklık durum belgesi, bazı evraklar koymuşlar. Kasko kodu cetveli ve ekleri. Eksik evrak alındı. Son olarak Karayel Limited Şirketi. Karayel Limited Şirketi Türkiye Ekonomi Bankası'ndan aldığı yüz bin lira değerinde yirmi altı sekiz iki bin yirmi bir tarihine kadar geçerli teminat mektubu. Onun haricinde de on bin lira ve yedi bin lira olmak kaydıyla nakit olarak teminat yatırmış şirketimizin hesabına. Onların dekontları toplamda yüz on yedi bin lira bir teminatı var. Birim fiyat teklif cetveli, imza sirküleri, oda kayıt, oda kayıt sicil sureti, ticaret sicil gazeteleri, ortaklık bilgilerini gösterir cetvel, kasko kodu değer cetveli, banka referans mektubu, bilanço bilgileri, bunları istememiştik. İletişim formu. Burada da makbuzu. Şimdi firmaların tekliflerini okumaya başlayacağız. İlk firmamız
Mobil.
Turmobil Rentekar Ticaret Limited Şirketi. Dört kısma da teklif vermiştir. Birinci kısım için verdiği birim fiyat, teklif ettiği birim fiyat yedi bin dokuz yüz yetmiş beş T L, toplam tutar iki yüz seksen yedi bin yüz lira. İkinci kısım için teklif ettiği birim fiyat üç bin iki yüz yirmi beş T L, toplamda bir milyon kırk dört bin dokuz yüz lira. Üçüncü kısım için teklif ettiği birim fiyat altı bin yüz yirmi beş lira, toplamda dört yüz on altı bin beş yüz lira. Dördüncü kısım için teklif ettiği birim fiyat dört bin yüz yetmiş beş lira, toplamda üç bin altı yüz, üç milyon altı yüz doksan bin yedi yüz lira. Toplam tutar beş milyon dört yüz otuz dokuz bin iki yüz lira. beş milyon dört yüz otuz dokuz bin iki yüz lira.
Hadi yapalım.
İkinci isteklimiz Desiva'nın teklif ettiği rakamlar. Ee, birinci kısım için teklif ettiği rakam altı bin iki yüz lira. Toplamı iki yüz yirmi üç bin iki yüz lira. İkinci kısım için fiyat teklif etmemiştir, rakam teklif etmemiştir. Üçüncü kısım için dört bin üç yüz lira, iki yüz doksan iki bin dört yüz lira toplam tutarı. Dördüncü kısım için teklif ettiği birim fiyat dört bin yüz lira, toplam tutarı üç bin altı yüz, üç milyon altı yüz yirmi dört bin dört yüz lira. Genel toplamı dört milyon yüz kırk bin lira. Üçüncü firmamız Ankara Otomotiv. Ankara Otomotiv birinci, üçüncü ve dördüncü kısımlar için teklif vermemiştir. Sadece ikinci kısım için teklif vermiştir. Teklif ettiği birim fiyat dört bin dört yüz liradır. Tutarı bir milyon dört yüz yirmi beş bin altı yüz liradır. Toplam tutar da bir milyon dört yüz yirmi beş bin altı yüz liradır. Dördüncü firmamız Destina Turizm. Destina Turizm'in birinci kısım için teklif ettiği birim fiyat dokuz bin iki yüz elli liradır. Tutarı üç yüz otuz üç bin lira. İkinci kısım için teklif ettiği birim fiyat üç bin yedi yüz elli lira. Tutarı bir milyon iki yüz on beş bin lira. Üçüncü kısım için teklif ettiği birim fiyat dört bin dört yüz lira. Tutarı iki yüz doksan dokuz bin iki yüz lira. Dördüncü kısım için teklif ettiği birim fiyat üç bin yedi yüz elli lira. Tutarı üç milyon üç yüz on beş bin lira. Toplam tutarı beş milyon yüz altmış iki bin iki yüz lira.
beş milyon yüz altmış iki bin iki yüz lira. Deniz Nakliyat. Deniz Nakliyat birinci, üçüncü ve dördüncü kısımlar için teklif vermiştir. İkinci kısım için teklif vermemiştir. Birinci kısım için teklif ettiği birim fiyat altı bin dört yüz elli lira. Tutarı iki yüz otuz iki bin iki yüz lira. Üçüncü kısım için teklif ettiği birim fiyat dört bin iki yüz lira. Tutarı iki yüz seksen beş bin altı yüz lira. Dördüncü kısım için teklif ettiği birim fiyat üç bin sekiz yüz lira. Tutarı üç milyon üç yüz elli dokuz bin iki yüz lira. Toplam tutarı üç milyon sekiz yüz yetmiş yedi bin lira.
Başkanım özür dilerim. Hızlı gidiyorsunuz da not alamıyoruz. Biraz daha yavaş not alabilirsek sizin için yoksa.
Tamam. Hangisini alamadınız?
Buna, buna bir daha söyleyebilir misiniz burayı?
Birinci kısım için teklif ettiği birim fiyat altı bin dört yüz elli lira. Tutarı iki yüz otuz iki bin iki yüz lira. Üçüncü kısım için teklif ettiği birim fiyat dört bin iki yüz lira. Tutarı iki yüz seksen beş bin altı yüz lira. Dördüncü kısım için teklif ettiği birim fiyat üç bin sekiz yüz lira. Tutarı üç milyon üç yüz elli dokuz bin iki yüz lira. Toplamı da üç milyon sekiz yüz yetmiş yedi bin lira. Nova Oto Kiralama Limited Şirketi. Sadece ikinci kısım için teklif vermiştir. Birinci, üçüncü ve dördüncü kısımlar için teklif vermemiştir. İkinci kısım için teklif ettiği birim fiyat iki bin dokuz yüz kırk lira. iki bin dokuz yüz kırk lira. Tutarı dokuz yüz elli iki bin beş yüz altmış lira. dokuz yüz elli iki bin beş yüz altmış lira. Yedinci teklif veren firmamız Özer Tur. Özer Tur dört kısım için de teklif vermiştir. Birinci kısım için verdiği teklif birim fiyat beş bin altı yüz yetmiş lira, tutarı iki yüz dört bin yüz yirmi lira. İkinci kısım için teklif ettiği birim fiyat üç bin sekiz yüz yetmiş lira, tutarı bir milyon iki yüz elli üç bin sekiz yüz seksen lira. Üçüncü kısım için teklif ettiği birim fiyatı dört bin dört yüz on lira, tutarı iki yüz doksan dokuz bin sekiz yüz seksen lira. Dördüncü kısım için teklif ettiği birim fiyat beş bin yirmi lira, tutarı dört milyon dört yüz otuz yedi bin altı yüz seksen lira. Toplam tutar altı milyon yüz doksan beş bin beş yüz altmış lira.
Sekizinci firmamız Karayel Sanayi ve Ticaret Limited Şirketi. Karayel Sanayi ve Ticaret Limited Şirketi birinci, ikinci ve üçüncü kısımlar için teklif vermemiştir. Sadece dördüncü kısım için teklif vermiştir. Dördüncü kısım için teklif ettiği birim fiyat dört bin dört yüz lira. Tutarı üç milyon sekiz yüz seksen dokuz bin altı yüz lira. Toplam tutar da üç milyon sekiz yüz seksen dokuz bin altı yüz liradır. Hı?
Eşit yok.
Yok değil mi?
Yok eşit.
Tamam.
Sadece birin ikincileri eşit.
Komisyonumuz diğer evrakların kontrolünü sağladıktan sonra ivedi bir şekilde sizlere şey yapacaktır.
Toplam yaklaşık.
Özür dilerim.
Şuradan yani. Toplam yaklaşık.
altı milyon yedi yüz yirmi dört bin iki yüz kırk sekiz liradır yaklaşık maliyetimiz. yedi yüz yirmi dört bin iki yüz kırk sekiz lira.
Sonra paylaşacağız toplam.
Toplam. Onu ihale şeyde size edeceğimiz tebligatlarda birim fiyatları tek tek bildireceğiz zaten. Hepinize tek tek onları sunacağız. O liste varsa onu da.